Sevgili dostlar merhaba. Kanalımızın bugünkü konuğu B Y D Seal U E V. Hatırlarsanız Seal U D M I versiyonunu birkaç ay önce yayınlamıştık. Oldukça da izlenmişti. İlginiz için teşekkür ederiz. O versiyon plug-in hibritti, yani şarj edilebilir bir hibrit otomobildi. Seal U E V ise yüzde yüz elektrikli bir otomobil. Dışarıdan herhangi bir farkı yok. Sadece arka tarafta bagaj kapağının üzerinde B Y D Seal U yazıyor. Diğerinde ise U D M I yazıyor. Tek fark bu. Öyleyse içeriye geçelim ve içeride aracın, bu elektrikli otomobilin tüm detaylarını sizlerle paylaşalım. B Y D Seal U E V'nin içi de dışı da her şeyi ikizi Seal U D M I ile birebir aynı. Başta da söylediğim gibi Seal U D M I bizim hayatımıza şarj edilebilir hibrit, yani plug-in hibrit bir otomobil olarak girmişti. O otomobil elektrikli otomobillerden çekinen ama elektrikli sürüşü de deneyimlemek isteyen insanlar için harika bir giriş anahtarı, harika bir tanışma modeliydi. Artık B Y D'nin Seal modeli için yüzde yüz elektrikli sürüşün zamanı geldi. İşte o versiyonun içindeyiz. Bu videoda size B Y D Seal'ı baştan anlatmayacağım. Hemen yukarıda bir yere daha önce hazırladığımız videonun linkini paylaşacağım. Böylece hem bu videoda anlatmadığım bilgilere ulaşabilirsiniz, çünkü çok tekrar olacak. Hem de her iki otomobilin elektrikli sürüş ve plug-in hibrit sürüş arasındaki farkları da iki videoyu izleyerek kendiniz de detaylıca görebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Seal U B Y D'nin D S U V segmentindeki iddialı oyuncusu. Önden çekişli olan bu modelde seksen yedi kilowatt saatlik bir batarya bulunuyor. Bu elektrikli motor yüz altmış kilowatt güç, yani iki yüz sekiz beygir ve üç yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Çok yüksek performans beklemeyin, ihtiyacınızı karşılayacak kadar, hatta bence de fazlasıyla bir akselerasyonu var. Sıfırdan yüz kilometre hıza dokuz nokta altı saniyede çıkıyor ve yüz yetmiş beş kilometre ile de son hızı sınırlandırılmış. Bu otomobilin ağırlığının iki bin yüz kırk yedi kilo olduğunu hatırlatmam lazım. Kardeşi D M I'ye göre çok daha ağır, çünkü D M I bin dokuz yüz kırk kiloydu. Yani aralarında oldukça ciddi bir ağırlık farkı var. Bunun da sebebi aracın üzerindeki bataryalar. Aracı A C'ye taktığınızda on bir kilowatt saate kadar, D C'ye taktığınızda da yüz kırk kilowatt saate kadar şarj edebiliyorsunuz. Tabii bu hızlı şarjda yüz kırk kilowatt saat demek bunu sürekli olarak size uygulayacağı anlamına gelmiyor. Bir ara oraya çıkıyor, sonra işte altmış yetmişlere iniyor vesaire ama yüz kırka kadar çıkabiliyor olması da bence gayet iyi bir özellik. yüzde yirmiden yüzde seksene de yarım saat gibi bir sürede aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Şimdi bu elektrikli otomobillerin bataryasının çok daha fazla yer kaplıyor olması konusu kardeşiyle bu otomobilin arasında bir bagaj farkı da oluşturuyor. Kardeşindeki gibi bir benzin deposu yok. İşte bu vesileyle kardeşinin dört yüz elli litre olan bagaj hacmi bu otomobilde beş yüz beş litre, yani elli beş litrelik bir avantaj sağlıyor size. Ve bu hacim koltukları yatırdığınızda bin beş yüz litrenin üzerine çıkıyor. B Y D Blade, yani L F D bataryalar kullanan otomobil normalde şehir içinde, özellikle durkak trafiklerde size beş yüz kilometrenin biraz daha üzerinde menzil sunabiliyor. Peki uzun yola çıktığımızda durum ne oluyor derseniz, her zamanki rotamızı yine yaptık. yüz yirmi yüz otuz kilometre ortalamasıyla hız aralığında yirmi beş kilowatt saat gibi bir tüketim değerine ulaştık. Bu da bizim için üç yüz elli kilometre civarında bir menzil demekti. Yani aracı bir defa yüzde yüz fullledik. Sonra da aşağı yukarı yolun ortalarında bir yerde tekrar bir yüzde seksen yaptık. Evimize geldiğimizde hala yüz kilometrelik bir menzilimiz vardı. Bu otomobille uzun yola çıktığınızda işte beş yüz elli kilometrelik bir rotada yol üzerinde sadece bir kere şarj etmeniz yeterli. Yani gerçek anlamda kullanıcı dostu bir elektrikli otomobil. Videoda dikkat etmişsinizdir. Motoru gösterirken orada kocaman boş bir alan var. Çünkü normalde orada benzinli bir motor yer alıyor bunun kardeşinde. O motoru çıkarıp yerine elektriği koyduğunuzda işte kocaman da bir yer oluşuyor. Muhtemelen zamanla o alanın üzerine bagaj vesaire gibi aksesuarlar ya da işte orayı kapatacak bir kapak vesaire bir şeyler geliştirirler. B Y D Seal U'da ayrıca harika bir uzaktan erişim sistemi var. B Y D'nin uygulaması üzerinden bu otomobille ilgili neredeyse her şeyi oturduğunuz yerden telefonunuzu kullanarak yapabiliyorsunuz. Örneğin dünyanın neresinde olursanız olun aracın kapılarını açıp kapatabiliyorsunuz. Koltuk havalandırma, koltuk ısıtma özelliklerini kullanabiliyorsunuz.
Aracın ısıtma özelliklerini programlayabiliyorsunuz. Şarj durumunu görebiliyorsunuz. Aracın nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Güncellemeler var ise bu güncellemeleri uzaktan yapabiliyorsunuz. Bu otomobil kendi sim kartıyla internete bağlı. Dolayısıyla en güzel özelliklerinden bir tanesi de güncellemeler için servise gitmenize gerek kalmıyor. Burada ekranda bir güncelleme var, İster misiniz diye bir uyarı çıkıyor. Basıyorsunuz. Otomatik olarak en yeni, en güncel yazılım neyse aracı o halde tutmaya devam ediyorlar. Ee, uzaktan erişim ve servis demişken B Y D Seal U iki yıl otuz bin kilometre, yani iki yıl veya otuz bin kilometrede bir servis ihtiyacı duyuyor. iki yıl boyunca aracınızda bir problem yoksa veya otuz bin kilometre boyunca aracınızda bir problem yoksa servise gitmenize gerek yok. E V'nin dört ayrı sürüş modu var. Eco, Normal, Spor ve Snowfield, yani buzlu kaygan zeminler için seçebileceğiniz ayrıca bir sürüş modu bulunuyor. Spora aldığımızda aracın sürüş karakteri değişiyor. Gerçekten şahlanarak gidiyor. Elektrikli bir otomobilden beklentilerinizi söylediğim gibi fazlasıyla karşılıyor. Modelin V iki L yani V iki L olarak adlandırılan ayrı bir sistemi parçası var. Şarj kapağını açıp bu parçayı, bagajda bulunan standart olarak gelen bu parçayı şarj kapağını açıp içeriye takıyorsunuz. Bu da size nerede isterseniz dağda, bayırda, doğada, piknikte, kampta iki yüz yirmi volt bir enerji sağlıyor. Buna ister araç buzdolabınızı takın, isterseniz kahve yapın, kek yapın, isterseniz de kampınızı aydınlatın. Ne isterseniz yapabilirsiniz. B Y D Seal U E V kardeşinin tüm o zengin donanımına sahip. Bunları size tekrar ne kadar donanımlı olduğunu tekrar tekrar anlatmayacağım. Bunun için lütfen videonun sonunda paylaşacağım linki tıklayın ve D M I versiyonu keyifle izleyin. Bu otomobile dair ilaveten söyleyebileceğim son şey muhteşem bir renk kombinasyonu olması içeride. Gördüğünüz gibi iki renkli döşemenin içinde turuncu şeritler var. Acayip yakışmış. Dış rengi de zaten çok enteresan. Bu kombinasyona bayıldım. Eğer bir B Y D satın almak istiyor olsaydım seçeceğim kombinasyon benim için mutlaka bu olurdu. Peki sürüş bize ne hissettiriyor diye sorarsanız, böyle akarak giden sessiz bir otomobil kullanmak çok kendini özel hissettiriyor. Sevgili dostlar, bugün B Y D Seal U E V ile beraberdik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.